Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Yaz Kaçan'a bize merhabalarımı sunuyorum. Bugün sizlerle bir şey yapıyorum. Bir video çekiyoruz. Transformice Vampir modu. Enes Kral Emir kardeşinin ismini koydu. Batman ben Dijvar Dijvar. İnşallah onların sesleri gelebilir. Çünkü kulaklığı çıkardım. Onun yerine mikrofon kullanıyorum. Allah'ın izniyle onların sesi gelir ve gene dünyanın en iyi
En az izlenen klibi.
<laughs> dünyanın en çok bulunan kabilesi diyorum ya. Kanalı biz olacağız. Tabii her zamanki gibi.
Ve en az izlenen, en az beğenilen.
<laughs>
Şimdi garantimizi alalım da sonradan küfür falan etmesinler.
Aynen. Dijvar konuş bir biraz.
Lütfen küfürcüler bu videoları izlemesin.
Ben konuşuyorum şu anda.
Okey.
Aa.
Tamam. Sesim geliyor mu sana şu an?
Geliyor.
Okey okey. Ha ben birinci oldum. Yes.
Gel bari öldüreyim birinci olmuşken.
Tamam benim.
Evet, benim gibi profesyonel.
Ahmet adamın saçını görmelisin.
Le le la le le lu.
Bak böyle şeyler yapma ya.
Yaşasın.
Videoda böyle şeyler yapma. Bari videoda.
Benim galiba.
Aha yukarıya doğru çıkabiliyoruz. Allah. Bu arada 3 kişiyiz.
Ben kaç keredir değil kardeşinin ismini koydu.
Dijvar, Enes, ay Emir, Dijvar.
Yani ben.
Dijvar bu Emir eğer şu an Skype'a girmezse olmaz böyle bir şey. Yani onun sesi gelmez. Sonra sesin gelmez mikrofona.
Mikrofondan konuşmuyor musun? Oo.
Dünyaya kaplayacak şey yok mikrofon.
Tam Skype'den beni ara.
O zaman Dijvar'ın sesi gelmeyecek.
Niye?
İkinizin de sesi gelmeyecek. Çünkü ikinizin sesini hoparlörden gelmesini sağlıyorum.
Oho, o zaman kiminki gelecek?
Sen eve gittiğinde biz seni aradığımızda bir de Dijvar.
Hı hı.
Dijvar'la zaten böyle konuşuyoruz. Hep böyle.
Bir dakika telefonum çalıyor.
Yav he he. Çocuğun telefonu yok arkadaşlar, merak etmeyin. Anasının telefonu. Aslında onun telefonu. Anasının telefonu, onun telefonu. Abi vampir yaptı lan çocuk. Niye olmuyorsun ya vampir? Arkadaşlar niye vampir yapamıyorum ben bu gerizekalıları?
Sana gelmemişiz ya.
Dijvar hala birinciliğini sürdürüyor sayın seyircilerimiz.
Acun Ilıcalı aramıştı.
Yav he he yav he he. Kanalımızı tebrik ediyordu değil mi?
Hı hı, beni Ben gitmem.
<laughs> O benim Survivor'a, ben Survivor'a katılacağım.
Ahmet Fenerbahçe.
Büyüsem.
Fenerbahçe beni aradı. Beni istedi, ben gittim. <laughs>
<laughs> Ya he.
Aha.
Beni var ya, beni Real Madrid aradı.
Aa, beni Göztepe Spor. <laughs>
<laughs> Beni Batman Petrol Spor eksi takımı aradı. <laughs> Lan çıkamıyorum, burada sıkıştım. <laughs> Beni kurtarın, ben burada bok oldum. <laughs>
Gol mü geliyor?
Offside. Arkadaşlar şu anda Dünya Kupası heyecanıyla yaşıyoruz.
Vay, tam bir vampirlik bölüm.
Dijvar, sana bir şey söyleyeyim mi? Telefon numaranı videodan sonra bana verebilir misin?
Telefon numaramı bilmiyor.
Sen hayır hayır.
<laughs>
Ama bak gerçekten ver ki videolarımız 15 dakikadan uzun sürsün. Yoksa olmuyor.
Niye?
Eğer videolarımızı öyle yapamazsak yani kronometreyi tutmaya gerek yok yani.
Ahmet kronometre mi tutuyordu?
Oğlum ben hep alarm kronometre tutuyorum oğlum. Kronometre. Kronometre.
<laughs> Karının metresi.
<laughs> Aynen. Karın üzülecek bu metrelerde sonra. Karının göbeğinin metresi.
Onu zaten bilmiyor muydun? <laughs> Şu anda beni duysan.
Benim senin gibi.
Ye bu ye bu ye bu.
Senin kocan var.
Ye bu. Ye bu ye bu ye bu. Ye bu.
Ben senin gibi değilim.
Öl! Öl! Ölmeye mahkumsun. Allah! Süperman, Süperman, Süperman. Bakın ben hile yapıyorum, <laughs> görüyor musunuz?
Desene vampirim diye uçma özelliğim var.
Evet hadi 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 ölme özürlü şerefsiz.
Ben de en çok ben kaçıyorum.
Delirtti Muhammed'i.
Gel lan buraya. Abine saygılı olacaksın. Senden kaç yaş büyüğüz oğlum? Senden eksi... Dur sen kaç yaşındasın?
Ben 25.
Ya Allah, ben 21 yaşındayım. Hayır özür dilerim, özür dilerim, ben 72 yaşındayım.
Ben 31. Senin arkadaşımız
Ahmet hadi.
Ben 2 asırdır yaşıyorum biliyor musunuz arkadaşlar?
Hadi olsan yakala.
<laughs>
Hadi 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 yaparım. Hadi.
Umarım bu sefer Dijvar'ın sesi gelir. Hoparlörü ağzıma kadar getirdim.
Yes, come on baby. Şimdi vampirlik.
Oppan Gangnam Star. E E E E E Wanna Dijvar. Haram olsun dünya sana Dijvar. <laughs>
Oldu bile.
Dijvar <laughs> sesi kimden geliyor?
Uyuyor.
<laughs> Sen dedin mi?
Balgam mı yapıyorsun, uyuyor musun?
Yoksa orada anası terlikle dövüyor da. <laughs> Ya da video sonunda söyleyeceğim şey mi acaba? Sen anladın Dijvar.
Anladım.
Emirse
Yine söylesene. Ses gelmedi çünkü.
sesin acaba annen seni dövüyor mu yoksa bizim anladığımız dilden mi?
<laughs>
Hani dün Mehmet'le Ali'ni yaptı. <laughs> Ay dün evet, <laughs> anladın sen.
Ben anladım.
<laughs> Anladın mı?
Ben çok iyi.
Yoksa sen <laughs> başka işlere mi karışıyorsun la burada? <laughs>
Mustafa dayıyı hatırlıyor musun?
Ha?
Mustafa dayı.
Mustafa dayı?
Evet.
He. <laughs> İlk Akdeniz'de ilk kez PKK göründü. Geliyor geliyor geliyor, kaç. Koca karı geliyor.
Emip kullansana.
Doğru.
Yok.
Ben bir saattir ondan öyle kurtuluyorum.
Ben ipi unutuyorum. Bak gelirse sana buradan bir tane çakarım, bir de yerden yersin ha. İzle bir de. Allah, vampir oldum. Aa, bu çocuk mor oldu işte.
Hele şükür.
Tamam, hadi.
<laughs> Bence bunun bir tuşu var ha.
Yok yok.
Bence de.
Bence yok.
İkiniz mor oldunuz.
Kesin. Niye ben morluktan? Kendimi görmüyorum.
Yok lan, ben mavi, ben beyazım. Senle Emir morsunuz.
Yo, kendini görüyorsun.
Hayır, ikiniz morsunuz.
Kendini öyle görüyorsun. Sen de morsun. Gel bak benden kendine.
Tamam.
Üçümüz de moruz, yaşasın.
<laughs> Üçünüz de profesyonel.
Aslında Emira en son, ben ilk mor oldum, sonra ikiniz mor oldunuz.
Ama en sonunda ben girdim.
Ama ilk ben oldum. Ben çünkü
Ay.
Ahmet beni vampir yapmak üzere.
bence bunun bir tuşu var ha. Çok uzun sürüyor yok.
Merhaba arkadaşlar, benim sesim
Allah senin belanı vermesin. Az önce çıkan domuz sesi Emir'den geldi bu arada arkadaşlar.
Sen değiliz Ahmet.
Birinci sınıf laflarını bırak.
<laughs>
Çocuk şu anda aklından lafı öğrenmeye çalışıyor. Aklından ha. Diyecek ki.
Senin aklın yok ki öğrenesin.
Oğlum ya sizi daha vampir olmadan miple öldürmeye çalışacaktım.
Oldu her zaman. Savaşta oldu.
Yes.
Oldu her zaman sözünün eri.
Kaç eldir yaşıyorum oğlum.
Çıktı yoldan dönme. Bu ateşleri nasıl yapıyorlar biliyor musunuz? Hani böyle uzun bir tane çubuklu ateş var ya, onu göstermiyor ucunu.
Ne?
Bak en üsttekinde gösteriyordu.
Ha, bunda biraz gözüküyor. Yoksa bu çok büyük.
Diğerlerinde de birazcık gösteriyor. Ama biraz.
Ha, o da şey üstünde gösteriyor. Diş var.
Gel buraya gel gel.
Malsın.
Ay Allah belanı versin.
<laughs>
Bayıldım.
Oo, şut çek. <laughs>
<laughs>
Ben bunu çok sevdim beyler. Bana şimdi artistik yapmayacaksın.
Ya oley.
Vallahi bu kez kurtuldu. <laughs>
Allah vallahi bende de kurtuldu. Nub Emir.
Yaşasın yine kurtuldu. Ay.
<laughs>
Lan. Ben öleceğim.
Git kendin.
Öyle hadi. Yes! Bize bir bok gelmedi ama. Yes!
Emir bir atlasana. Aşağıda seni görürüm.
Hadi ben öbür dünyaya gidiyorum. Bay bay.
Oo, cennete geldi. <laughs>
Videoyu bu arada birazdan kapatacağım biliyorsunuz değil mi?
Niye?
Ne?
Var bak, video sonunda, videodan sonra telefon numaranı ver. YouTube'a koyacağım. Yani kimse görmeyecek senin telefon numaranı.
Tamam.
Ya da görecek ama
Hayır. Hayır.
görecek mi bilmiyorum ama şey dişi var. Verirsen şey olacak. O videolarımız 15 dakikaya geçebilecek. Ve sahur videosunu da yapabiliriz Emir'in dediği. Hatta bu akşam da yapabiliriz şimdi verirsen.
Ama ben niye Emir'i şey yapamıyorum?
Ya yapabilir de.
Bu arada size bir şey söyleyeyim mi? Bu oyunda artık peynir almayın. Peynir sizi yavaşlatıyor. Öyle bir şey varmış Koray'ın dediğine göre. But first lamıcını kes alfı di.
Aa!
<laughs> Bu arada bana peynir geliyor mu?
Ya sen yukarıdan ben aşağıdan gideyim.
But first
Benim tahminim bu el şey benim.
ne düşmesi oğlum?
Allah düşmedim.
Büyücü düştüm.
Ama vampir de benim.
Eğer benim.
Ya neden şey oluyor? Kaç eldir vampir olmadım.
Al bak şimdi vampir ol. Ölmezsen vampir olamazsın mal.
Yo yo. En başta. Ah. Evet bu kez benim bence. Ay peynir.
Ay peynir aldım.
Yes.
Ben de aldım.
Ben almadım.
Aa benim çok manyak. Çık.
Peynir almak insanı yavaşlatıyormuş biliyor musunuz?
Hadi valla ben almadım. Vere valla. Hakikaten yavaşladınız ha.
Aynen oğlum baksana.
Allah. Şu anda ayı gibi çişim geldi. <laughs> Ay ay.
Aynen.
Videoyu şimdi mi bitirelim yoksa bir saniye daha mı devam ettirelim? Arkadaşlar video burada bitsin ben çünkü yoksa altıma yapacağım. Hadi bye.
Canım.
Bye bye.
Vallahi.